Onun için yapmıştık. Biz Türk milletini tanıyoruz, Türk milleti bizi tanıyor.
Evet.
Türk milletinin menfaatinin önceliğinin ne olduğunu biliyoruz. Buna kafa yoruyoruz. Genel Başkanımız özellikle gece gündüz demeden sürekli olarak bundan ilgileniyor. Bu noktada da işte süreçte de, süreçte bu dönemde de gerçekleşmesi gereken konularla ilgili size bilgi aktarımları olacak Eskişehir'de. Tabii katılırsanız.
Tabii ki.
Tabii bu süreç istismar edilmeye açık bir süreç. Bu istismarların önüne geçmek istiyoruz.
Evet.
Kimileri bunun bitmesini istemiyor. Buradan menfaat ediyor, elde ediyor. Kimileri siyasi açıdan istismar ediyorlar. üç beş oy alabilmek amacıyla. Doğruyu anlatmak çok zor. Yanlışa inanmak daha kolay. Özellikle günümüzde sosyal medya adında bir dezenformasyon aracı var. Burada doğru bilgiye ulaşmak çok kolay olmuyor maalesef. İnsanlar da bilgiye e, psikolojik olarak yalana, kendi duymak istediğine e, duyma hevesi var. O yolda bir tevessül var. Dolayısıyla yalan ona inanma konusunda kolaylık sağlıyor. Bu noktada doğruları anlatmak, e, ikna etmek amacıyla bu programlar tertip ediliyor.
Evet.
Siz de bu programda davet etmek amacıyla geldik.
İnşallah başkanım. Yani neticede terör, terörsüz bir Türkiye e, sürecinde e, şu anda hem AK Parti olarak hem M H P olarak bu konuda il il geziyorsunuz, anlatmaya çalışıyorsunuz. Kütahya'da tepkiler var mı? Veya bununla ilgili e, anlatım sürecinden sonra fikirler değişiyor mu? Veya e, bu e, konuyu daha açılım anlamda, açmak anlamında baktığınızda insanlar olumlu bakıyor.
Ama biz şöyle, e, başkanlarımla beraber bu bizim ilk gezimizde daha önce de geçen hafta e, Şuayb Başkanım Hakkari'deydi, Hakkari Başkanım Şırnak'taydı. Ben de Bitlis'teydim. Daha sonra Van'a geçtik.
Evet.
Ve bölgede dahil, bu bölgede de olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadık. Karadeniz'i gezdik, Trabzon'da olabilecek tepkiler vesaire düşünüyoruz. Orada da değildi. Burada Şehit Aileleri Gaziler Derneği'ne gittik. Orada da bir tepkiyle karşılaşmadık. Elbette insanların bu noktada bilgilendirmeye ihtiyaç, haklarında şüpheler olabilir.
Evet.
Ama bizim cevap veremeyeceğimiz bir husus söz konusu değil. Yani başımıza öne eğdirecek bir şeyimiz söz konusu değil. Genel Başkanımız zaten bizi hiçbir zaman başımıza öne eğdirmedi.
Evet.
Allah razı olsun. Bu noktada da biz de anlatıyoruz. Taviz verdiğimiz bir şey yok. Bak burası pazarlık masası değil. Burası akşam pazarı değil. Alverle bir siyaset yapmıyoruz. Burada bizim yaptığımız şey tamamen ülke menfaatine pazarlık olmadan mecliste milletin temsilcileri aracılığıyla bu sorunu çözmek istiyoruz. Dolayısıyla e, o noktada yanlış bilgilendirmeler olabilir. Gittiğimiz yerlerde de görüşmeler sonucunda Mutluyuz. Yani bir şeyimiz, bir herhangi bir problemle de karşılaşmadık. İnsanlar da ikna, ikna etme konusunda başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Zaten aslında biz anlatmasak da her şey ortada. Çünkü partimizin yetkilileri, genel başkanımız, genel başkan yardımcımız defalarca nelerin kırmızı çizgi olduğunu vurguladılar.
Evet.
Maalesef bu noktada bazen yüzle temas kurunca da, kurunca daha iyi olabiliyor iletişim kanallarını açmak açısından. Biz de o nedenle sivil toplum kuruluşlarını sizleri ziyaret ediyoruz. Size de teşekkür ederiz nazik kabulleriniz için.
Allah razı olsun. Tabii ki. Başkanım, e, özür dilerim ama anladım. E, tabii başkanım da söyledi, sosyal medya yani deformasyonun en yoğun olduğu yer. E, öyle e, lanse edeyim çünkü biz sosyal medyaya cemiyette yer vermiyoruz. Çünkü şundan dolayı bir yasası yok, bir, bir şey yok. Hep Amerika menşeli bir e, sosyal medya. E, buralarda yorumlar ve şeyler açık oluyor. E, başkanım dediği gibi de e, yanlış bilgiler veriliyor.
Evet.
E, size bunu da e, söz versem.
Öncelikle e,